Otomotiv satış sonrası endüstrisinin lider fuarı olan Automechanika İstanbul'un ikinci günündeyiz. 23 Mayıs'ta kapılarını açan Automechanika İstanbul'da fuarın önde gelen katılımcılarından Bilsa'nın standındayız. Bilsa Genel Müdürü Bahar Hanım bizlerle. Bahar Hanım merhaba.
Merhabalar Ahmet Bey. <laughs>
Fuarın ikinci günündeyiz. İlk günü gayet yoğun bir gerçekleşti. İlk iki günü kısaca değerlendirebilir misiniz?
Automechanika'ya uzun yıllardır katılıyoruz firma olarak. İlk günü de güzel geçti. İkinci günü de oldukça yoğun talep alıyoruz. Ürünlerimize gösterilen ilgiden oldukça memnunuz. Özellikle yurt dışı müşterilerinin ilgisi bizi gerçekten çok memnun ediyor. Onun haricinde de yurt içinde uzun yıllardır birlikte aynı yolu yürüdüğümüz müşterilerimizle yüz yüze bir araya gelmek gerçekten bizi mutlu ediyor. O yüzden de zaten Automechanika'ya her yıl katılmayı planlayarak gidiyoruz.
Evet. O mutlulukla bir enerji katıyor sizlere ve fuarı peki biraz satış ve satış sonrası hizmetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Aynen öyle. Evet.
Bilsa olarak neler yapıyorsunuz?
Tabii biz 40 yıldır bu otomotiv ekipmanları hususunda test cihazları üretiyoruz. Ağırlıklı olarak ağır vasıta, binek, hafif ticari araç gruplarında fren test cihazları, oto ekspertiz cihazları, egzoz gazı emisyon ölçüm cihazları ve özel araç olarak adlandırdığımız savunma sanayi araçlarına ve elektrikli araçların üretim hatlarına yönelik üretim hattı ekipmanları yapıyoruz, üretiyoruz. Bunları Türkiye'de üretmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Hem de bir katma değer olarak ülkemize de destek olmanın mutluluğunu yaşıyoruz açıkçası.
Evet. Bu ürün gruplarının peki ihracatı ne durumdadır?
İhracat yapıyoruz. Amacımız, burada olmanın bir amacı da aslında ihracatımızı artırmak. Çünkü İstanbul oldukça hani birçok ülkeden ziyaret edilen bir şehir ve Automechanika aynı şekilde bu sebeple zaten düzenleniyor.
Evet.
Bizim ihracatlarımız ağırlıklı Orta Doğu ülkeleri, Doğu Bloku ülkeleri, Türkiye Cumhuriyetler ve Kuzey Afrika ülkelerine ihracatımız var. Tabii amacımız, hem de burada olmamızın amacı bunu artırmak.
Evet. Umarım başarınızın da devamını getirirsiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Peki bu ürün gruplarını biraz daha spesifik olarak tanıtabilir misiniz? Mesela savunma sanayi var hemen arkamızda.
Evet.
Burada tam olarak neler yapıyorsunuz?
Burada daha çok bu tarz araçların frenlerinin kontrolü, süspansiyon testlerinin yapılması, motor performans ölçüm dediğimiz dinamometre cihazlarımızla bunların ölçülmesi, hem 4x2 hem 4x4, özellikle savunma sanayide 4x4 araçlar var. Tabii ki bunlar özel üretimler oluyor. Çünkü araçlar biraz daha farklı oldukları için ağırlıklı olarak bunu yapıyoruz üretimini.
Evet. Fren test cihazları da gayet dikkat çekiyor sanırım.
Evet. Ağır vasıta grubunda lojistik firmaları, nakliye firmaları, ön muayene firmaları, Birçok yetkili servisle de yine Bilsa olarak çalışıyoruz.
Evet. Bir de gençler için çalışmalarınız var. Eğitime destek olmak misyonumuzdur mottosuyla ilerliyorsunuz. Burada gençlere yönelik nasıl çalışmalarınız var?
Evet, bu aslında bizim gerçekten misyonumuz. Çünkü biz eğer bu ülkede üretim yapıyorsak bunu okullarımıza borçluyuz. Yani biz kendi okullarımızda okuduk, ekipçe, şirketçe ve bu üretimleri de yapabiliyorsak eğer okullarımıza borçluyuz. Bu sebeple de her zaman firma olarak bizim misyonumuzdur okullarımıza destek olmak. Üniversitelerin otomotiv bölümleri, mesleki teknik Anadolu liselerinin bölümleri bu tarz cihazlara çok ihtiyaç duyuyorlar. Kendi hem projeleri anlamında hem çocukların öğrenmesi, oradaki gençlerin bu sistemlerin nasıl çalıştığını, nasıl yürüdüğünü, nasıl takip edildiğini, nasıl kontrollerin yapıldığını öğrenmeleri açısından önemli oluyor. Ve birçok okulla da gerçekten destek olmuşuzdur, yollarında yardımcı olmuşuzdur. Amacımızdan bir tanesi de burada olduğumuz sürece budur.
Çok güzel. Peki son olarak fuara dair neler söylemek istersiniz katılımcılar, ziyaretçiler açısından?
İki günümüz daha var. Evet, iki günümüz daha var. Güzel geçiyor. Oldukça yoğun geçiyor, hareketli geçiyor. İsteğimiz de buydu zaten. Umarım yarın ve öbür gün de daha çok kişiye ulaşıp kendimizi tanıtabilir, anlatabiliriz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle de bu röportajı yaptığımız için de sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Automechanika İstanbul'da Bilsa'nın standındaydık. Bahar Hanım bizlere Bilsa'nın çalışmalarını, satış ve satış sonrası hizmetlerini anlattı. Bir başka fuarda yine Bilsa ile görüşmek üzere dileyim. İyi günler dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.